Sayın Baro Başkanım, sayın avukatlarımız ve değerli katılımcılar. Nevşehir Baro Başkanlığımız tarafından düzenlenen 5 Nisan Avukatlar Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Teşekkürler. Konuşmalarını yapmak üzere Baro Başkanımız Sayın Avukat Murat Boz'u kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer meslektaşlarım, 5 Nisan Avukatlar Günü'nde deprem felaketinde kaybettiğimiz on binlerce yurttaşımızın ve 121 meslektaşımızın acısını bir kez daha yüreklerimizde hissediyoruz. Hayatlarını ve yakınlarını kaybeden, evleri, ofisleri yıkılan meslektaşlarımızı bir an bile unutmadan enkaz altından çıkarılan avukatlık cübbelerini yeniden giyebilecekleri, adalet mücadelesini kaldığı yerden sürdürebilecekleri bir ortamın sağlanabilmesi için bizler canla başla çalışmaya devam ediyoruz.
Mesleğimizin geçtiğimiz yıl Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz dememize sebep olan sorunlarının çözümü için somut bir tek adım dahi atılmamışken mevcut sorunların üzerine deprem felaketinin yarattığı çok ağır ve yeni sorunlar eklenmiş durumdadır. Yaşanan afet sonrası depremden ağır şekilde etkilenen illerimizde avukatlık faaliyetini fiilen sürdürmek şimdi çok daha zor bir hale gelmiştir. Deprem bölgesindeki barolarımıza kayıtlı 17.964 avukat ve 3762 stajyer avukat meslektaşımız depremin sonuçlarından doğrudan etkilenmiş, 10.000'e yakın meslektaşımızın ev ve ofislerinde ağır hasar meydana gelmiştir. Bu koşullar altında başta deprem bölgesi olmak üzere yurttaşlarımızın adalete erişim haklarının güvencesi dün olduğu gibi bugün de avukatlardır. Güçlü bir savunma makamının, bağımsız yargının ve adil yargılanma hakkının teminatı olduğunun bilinciyle depremden etkilenen tüm meslektaşlarımızın avukatlık mesleğinin onuruna uygun olarak mesleklerini tekrar icra edebilmeleri ve mesleğimizin bugüne kadar her mecrada dile getirilen köklü sorunlarının bir savunma reformu ile çözümü için Türkiye Barolar Birliği'nin ve tüm baroların mücadelesi birlikte ve tam bir kararlılık içerisinde devam edecektir. Mesleğimizin içerisine sokulduğu ağır sosyoekonomik koşulların, avukata dönük şiddet vakalarındaki artışın ve bu mesleği icra ederken önümüze çıkarılan her türlü engelin özünde vatandaşın en temel hakkı olan savunma hakkına yönelik olduğunu bir kez daha altını çizerek hatırlatmak isteriz. Savunma makamı tüm bu olumsuz koşullara rağmen dün olduğu gibi bugün de yurttaşlarımızın yanında yer alarak hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını koruma, yargılamanın adil bir şekilde gerçekleşmesini sağlama görevlerini yerine getirmeye devam edecektir. Onlarca kez yıkıma uğramış bu coğrafyada derinlere kök salmış umudun, dirayetin ve dayanışma ruhunun ulusumuza her seferinde düştüğü yerden kalkmak kudreti verdiğinin bilinciyle acılarımızı unutarak değil, kaybettiklerimizin hatıralarından güç alarak her bir meslektaşımızın avukatlık mesleğini layıkıyla, gururla icra edebilmelerini sağlayana kadar kararlılıkla hareket etmeye devam edeceğiz. Umudu yeniden büyüten tüm meslektaşlarımızın Avukatlar Günü kutlu olsun.
Yapmış olduğu konuşmadan dolayı Sayın Baro Başkanımıza teşekkür ederiz. Programımız çelenk sunma töreniyle devam ediyor efendim. Buyurun. Programımız burada bitmiş olup katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz.